Bakalım. Taksi geliyor. Gelsin bakalım taksi. Taksi kaza yaptı. Şimdi sıradaki polis, polis arabası alalım. mı? Beyaz bir polis arabası. <laughs> okul otobüsü geliyor. Gelsin bakalım okul otobüsü. Okul otobüsün nereye kayboldu? Aa bizim yolumuzun altına girmiş ev evet. puro. Ya sen çok yaramaz bir okul otobüsüsün. Okul otobüsleri çok yavaş evet. gitmeliler. Çünkü öğrencileri taşıyorlar, değil mi tatlım? Evet. Şimdi ekskavatörümüzü kaydıralım bakalım. Tospa arabası geliyor. Tospa arabasını araba yolumuzdan kaydıralım diyecektim. Kaza yaptı Emir burada. Eskavatörün arkasını kaza yaptı. Eskavatör ona yardım etsin o zaman. Ne yapalım? Gel bakalım sen şöyle kenara. Kargo arabası geliyor. Gelsin bakalım kargo arabası. Hop. O da çarptı Emir Burak. Vinç arabasına çarptı. Bu güzel geliyor. Bu güzel. Bakalım nasıl gelecekmiş bizim araba yolumuzdan. Kaza mı yapacağız yoksa? Düzgün bir şekilde gidecek mi? Düzgün gitti. İtfaiye arabası geliyor. Nani, nani. İtfaiye arabası geliyor. Hadi bakalım Başka gelsin. Ama. Baba. Çok hızlı bir itfaiye arabası. İtfaiye aracı ne yapardı? Yangınları, yangınları söndürür. Yangınları. Evet. Şimdi sıradaki arabamız. Aa! Bir tane daha itfaiye arabası. Hadi bakalım gelsin. İtfaiye arabaları çok hızlıdır ve yangınları söndürür. Evet. Winch geliyor. Winch bakalım nasıl gelecekmiş. Aa, gelemiyor mu diyecektim. Geldi. İnanmıyorum, itfaiye arabasına çarptı. Tatlım, şimdi Tayo ve arkadaşlarını ee? gönderelim. Ama ne yapalım biliyor musun? Renklerini söyleyelim. Önce kırmızı Tayo arabasını gönderelim. Hadi bakalım. Kırmızı. Kırmızı Tayo arabası geldi. Hemen kayboldu Gözden. Çok hızlı. Küçücük bir araba ama ne kadar hızlıymış ya. Şimdi sırada yeşil olanı gönderelim. Hadi. Yeşil. Yeşil. Kayo arabası. Kırmızı olanı çarptı. <laughs> Şimdi sarıyı gönderelim. Hadi. Evet, Sarı Kayo. Aa. aa Bu ne oraya çarptı. Değil evet. mi? Sarı olanın ismi idi. Yeşil olanın adını biliyor musun? Evet. Ben mavi olanın adı neydi? Tayo. Tayo. Hadi bakalım. Tayo. Ta otobüs geliyor. Küçük otobüs Tayo. Aa! Emir Burak. Yeşil otobüs Çarptı. Fakat fakat aa, ben elimden düşürdüm. Bir tek bu araba kaza yapmadı. Küçük otobüs Tayo kaza yapmadı ama diğer arkadaşları kaza yaptı. Ne yapalım? Şimdi sıradaki Arabalarımıza geçelim. Evet. Sıradaki arabamızı seçelim. Küçük taksi. Küçük taksi. Aa Emir Burak seninle aynı renk. Gömleğinle aynı renk. Evet. Gördün mü? Mavi bir taksi. O da ekskavatöre mi çarptı? Bunun adı neydi? Bilemedim sanırım ben. Ekskavatör. Bunun adı ekskavatör mü? Evet. Yoksa kepçe mi? Ekskavatör. Öyle mi? Doğru bilmişim o zaman. Tamam. <laughs> şurada arkada onlar ne ya? Polis onlar arabası. mı? Polis arabası mı? Aa, aa! Siyah bir polis arabası. Böyle bir kaputu açılıyor. Nasıl açılıyor? Göremedim bir Oradan daha. Buradan da öyle. Aa! Burayı, böyle böyle oraya basınca... basıyor açılıyor. Hmm, çok güzelmiş. Hadi gönder bakalım. Araba yolumuzdan mı oh. Fena çarptı. Emir buraya bak. Bu açıldı. İtfaiye arabasına çarptı. Sonra ön kaputu açıldı. Demek ki darbelere darbe buradan alınca ön kaputu havaya kalkıyormuş. Anneciğim, aa! Bu da mı evet. itfaiye arabası? Evet. Sanırım pili bitti. Bak. Ama ben şunu söylemiştim. Şu da bir itfaiye arabası. Evet. Hadi önce onu gönderelim. Sonra da şu benim bulduğum arabayı göndeririz. Vay! bırak şu benim gördüğüm itfaiye arabasını da sürelim mi? Al bakalım anneciğim. Tamam. Sürelim. Hadi bakalım. Nasıl geliyormuş bu itfaiye arabası? Aa, şurada ne görüyorum? Aa, küçücük bir ambulans mı o? Çıkar bakayım Emir Burak. Evet, ambulans. Bakayım şuna Emir Burak. Ne kadar güzel bir ambulans Emir Evet, Buran. çok tatlı. Evet, hadi bunu sürelim. Al bakalım anneciğim. Bakalım nasıl hızlı gidecek mi? Vauf! Wow. Nani nani sirenleri çalıştı nani, nani nani nani. Şimdi burada kocaman bir arabamız varmış. Şaşırmak mı? Evet, şimşek McQueen. Gönder bakalım. Bir canavar kamyon mu? Hadi al bakalım. Bir, bir de polis arabası. Evet. Önce kırmızı canavar kamyonu gönderelim hadi. gönderdim. Öyle mi yaptın? Evet. Aa, şurada arabalar görüyorum. Hadi onları da sürelim. Evet. Getir bakalım anneciğim. Getir paşam. Senin arabası. Senin arabasının adam var. Öyle mi? Legodan bir adam. Koy bakalım arabanın buna nasıl gidecek görelim. Git değil, hattı. Ne çaltsın? Hayır, hattı. Hortuyu söyleyin. Vay! Silik arabasının arkasına evet, çarptı. Evet, silik arabasının arkasına çarptı. Anneciğim, bak şurada bir tane kırmızı, bir tane siyah araba görüyorum. Geçe bakalım onları. Beton mikseri var. Evet, Hadi beton küçük mi? küçük. Hadi onları getir. Küçücük bir tanemde büyük. Evet. Hangisi seninki olsun onları yarış yaptıracağız. Renkli olan seninki olsun. Mavi de benim olsun. Tamam mı? Hadi bakalım. Gönder. Aa, renkli olan kaza yaptı. Mavi olan kazandı. Hadi o da kazanmış olsun bakalım. İki tane Mario Kart arabası var orada. Hadi onları getir anneciğim. Bir tanesinde Mario var, diğerinde hayalet olan arabamız var. Getir bakalım tatlım. Hadi koy. 3, 2, 1, başlasın yarış. Hangisi kazandı göremedim ama o kaza yaptı. Bu araba yolundan düşse de bu kazandı. Aa ne kadar çok korkmuş Emir Burak hızlı gitmekten bak. Görün Bırak bakalım. Kim? Aa, iki tane arabamız kalmış. Getir bakalım tatlım. İki arabamızı da yarıştıralım. Bakalım hangisi kazanacak? Tam kazandı. Bu küçük taksi de kaybetti. Yarışlarda kaybetmek de vardır, kazanmak da vardır. Öyle değil mi Emir Buran? Evet. O yüzden eğlenmemize bakıyoruz çocuklar. Kanalımıza <laughs> abone olmayı, Unutmayın. Hoşçakalın. Hoşçakalın arkadaşlar.